Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi üç. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler gelsin, güzellikler olsun hayatınızda. Yolunuza güzel insanlar çıksın inşallah. Şöyle bir odaklanın bakalım. Niyetinizi tutun. Evet. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar, evet, görebildiğiniz kadar anlatmaya çalışacağım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilinci de, e, bilincindeyiz. Evet, şöyle bir, evet, çok güzel, çok güzel. Öngörülerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir niyetinizi tutun, odaklanın. Evet. Ee, sevgili dostlarım, avcunuzu böyle bir açmışsınız ama avcunuzun içi tertemiz çıkmış. Ee, temiz bir avuç içi var burada. Kazançlı ve yararlı bazı olayların ya da kazançlı olacağınız işlerle ilgileneceksiniz. Bir kazanım elde edeceksiniz. Avcunuzun ortası tertemiz çıkmış. Sıkıntı yok. Ee, tertemiz. Beklediğiniz bir para olabilir. Böyle avcunuzu açmış bekliyor olabilirsiniz. İnşallah e, beklediğiniz yerden de paranızın geleceğini gösteriyor bize. Çok kalın bir kitap olması dolayısıyla ansiklopedi diyorum artık, ben öyle kodluyorum, öyle hissediyorum. Ansiklopedi gibi e, sevgili dostlarım bir kitap var burada. Bu da e, sizin için önemli bir meselede uzman bir kişiden destek almak zorundasınız. Ama bilen bir kişiden e, fikir almak, istişarede bulunmak gibi düşünelim biz bunu. İnşallah fikir aldığınız kişi sizi doğru yola sevk eder de böyle bir rahatlar, ferahlarsınız. Çünkü artık siz böyle bir kitabı kapatmışsınız. E, ben bilgiliyim, ben yapabilirim, ben edebilirim gibi gibi böyle bilgiçlik taslamak da diyebiliriz biz buna. İşte bu, bu noktada böyle birinden destek almak, almaktan bahsediyor. Ve burada bir de her alanda Ebedi yönde yeterlilik vardır bazen arkadaşlar. Bilgeliği de gösterir bu kitap. Ee, yani bir konuda ebediyete kadar e, kesin, kati, güzel olayların olacağını da gösterir. İnşallah karşınıza güzellikler gelsin. Bana da yazın bakalım. Evet. Burada bir eşek çıkmış arkadaşlar. Ee, şimdi eşeğin yularından, ipinden tutmuşsunuz. Bu zengin olmayı gösterir aslında. Hani eşek hemen inatlaşmak falan filan derler ama ben böyle yorumlamıyorum. Burada bir zenginliğin habercisidir bu aslında. Bir de çevremizde e, küçücük lafı büyüten, böyle hemen saldırganlaşan, böyle bir fevri çıkışlar yapan, e, kendini bir şey zanneden belki, bilemiyorum. Kendinize göre yorumlayın lütfen. Birileri var, e, celallenen birileri olabilir. Siz onları böyle bir teselli edebilirsiniz. Su serpmek gibi üzerine. Biraz sakin ol, hararetin geçsin der gibi arkadaşlar. İnşallah kimse kimseye celallenmesin. Zaten herkes celallenecek yer arıyor. Sevgili dostlarım, sıcaklar had safhada. Ee, ve burada birilerine uymayın yani. Burada eşek, e, eşeğin ipinden tutmanız bunu gösteriyor bize. Bir de saçı, e, böyle saçaklar var. E, çatı var, evin çatısı. Saçaklar var. Genelde e, kar yağan bölgelerde olurdu. Akşehir'de oturdum ben arkadaşlar. Öyle bir buz olurdu ki böyle saçaklardan buzlar akardı. Şimdi artık o havalar yok da yıllar öncesi, yirmi otuz yıl önceden bahsediyorum. Ee, böyle bir saçaklar sarkmış. Bu da e, birileri tarafından korunup kollanmaktan bahsediyor. Belki de buna ihtiyaç duyuyorsunuz. Hani beni bir sarmalayın bakalım, beni bir elimden tutun bakalım sıkıca, size ihtiyacım var diyebilirsiniz. İlla maddi anlamda bir şey olmaz bu arkadaşlar. Duygusal anlamda da bir ruhunuzun okşanması ya da bir takdir edilmek istersiniz. İşte burada böyle saçaklar evinizi, hanenizi koruyormuşçasına böyle sivri sivri bir sürü saçaklar var. Böyle şıngıl gibi durmuş sanki. Böyle bir durum var burada. Ve burada masa üstünde masa örtüsü var. Şimdi bu bir şeyleri gizlemeyi de bahseder bize. Güzel masalar, hayırlı sofralar kurulacağından da bahseder, müjdeler. Ama ben burada bir şeylerin gizlendiğini, gizlediğinizi ya da gizleyen birilerinin de bir şeyleri böyle bir ortaya serpeceğini gösteriyor. Yani gizlenmiş, saklanmış, belki bir sır vardı, belki söylenmiş bir söz vardı. Böyle bir ortaya çıkması gibi. Ee, sizin zararınıza mı olur bu? Hayır. Yani sizin için hiç önemli değil. Ne derseniz deyin, umursamıyorum diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada koskocaman bir adam var. Devasa büyüklükte, boylu poslu, uzun boylu, enine boyuna böyle bir sizin kafanıza dokunuyor arkadaşlar.
Büyük mevkide, yüksek mevkide, e, kademede görev yapan birisi olabilir. Bir devlet büyüğünden olabilir, ailenizin en büyüğünden olabilir. Böyle bir destek alabilirsiniz. Hayatınıza birisi dokunacak. İnşallah güzel anlamda dokunacak. Sizin böyle bir e, değişmeniz, önünüzün açılması için birinin böyle bir dokunuş sergilemesi gerekiyor bence. Ve burada arkadaşlar at arabasını gördünüz mü? Böyle bir sanki Cinderella'nın arabası gibi. Gördünüz mü? Arkada kabaktan böyle bir sürpriz bir ara, araç diyelim biz buna. Ee, ve burada at şahlanmış arkadaşlar. Bakın atın şahlanması arkanızda bir fayton gibi e, ya da bir sürpriz e, araba gibi diyelim. Masallarda görürüz biz bu şekli. İşte burada yeni bir yola çıkış var. Sürprizlerle karşılaşacağınız, o sürprizlerin sizi muradınıza erdireceğini, atın şahlanması onu gösteriyor. Yaptığınız işlerle ses getireceğinizi, dikkat çekeceğinizi de gösteriyor, gösteriyor sevgili dostlarım. Ve burada şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, bakın burada bir kedi var aslında. Gördünüz mü? Kuyruğu, başı, kafası, ayaklar, patiler var burada. Ve kalbiniz de ayaklarınızın altında. Kedi e, erişemediği ciğere mındar dermiş arkadaşlar. Birisi bir şeylerinizi mi eleştiriyor, yorum mu katıyor hayatın, hayatınıza, nankörlük mü yapıyor? Yani nasıl diyelim, bir laf vardır ya, kedi erişemediği ciğere mındar dermiş. Aynı böyle bir durum mu yaşıyorsunuz acaba? Hani e, bir önce kendine bak sonra konuş deriz ya. Aynı böyle bir durum yaşayabilirsiniz sevgili dostlarım. Çünkü burada kalbiniz kırılmış. Ben kırgınım diyorsunuz. Ben üzüldüm. Beni kırdın. Şimdi dağ dağa küsmüş, dağın haberi yokmuş. Lütfen burada şöyle bir konu varsa ailece konuşulacak, konuşulmalı, istişarede bulunulmalı, gerekirse tartışılmalı ama uzlaşmaya gideceğinizi de gösterir. Ve burada arkadaşlar şöyle göstereceğim. Bakın şöyle bakıyorum. Kaplumbağanın başı. Kaplumbağanın üstündesiniz siz burada. Kaplumbağa bir yere ulaşmaya çalışıyor. Hedef belli, rota belli. Nereye gidecek bu? Yani bu kadar olur. Ve burada taç takmış birisi var. Güçlü adam, güçlü adama gidiyor. Tamam yavaş oluyor belki ama güçlü adama emin adımlarla gideceksiniz, gideceksiniz arkadaşlar. Siz buradasınız, tepesinde oturuyorsunuz kaplumbağanın. Bazı şeylerin yavaş olmasına ben sıkıldım, gerildim, üzüldüm derken tam o esnada şöyle göstereyim.
Evet. Bir mum yanıyor hane ortasında arkadaşlar. Gördünüz mü? İnşallah bu mum içinizi rahatlatır. Bakın aydınlık, ferahlığa doğru gidiyorsunuz. Ve burada Medusa heykeli gibi sanki bakın Kuşadası'nda vardır, Didim'de vardır pardon. Ee, böyle bir heykel, böyle bir heykel, kadın heykeli. Bu bir e, anaç bir tavırdan bahseder aslında. Şifalanmayı, e, nasıl diyeyim, eğitimi, yaratıcılığı, evi, analığı, bereketi, sempatiyi temsil eder aslında. Sonuç olarak bu kadın e, düştüğü olayların ortasından sıyrılabilen bir kadın. Ve sevgili dostlarım, burada eğer evliyseniz belki bir problem yaşıyorsunuz. Ben bu duruma nasıl düştüm? Ben bu hatayı nasıl yaptım? Dilim mi sürçtü ya da yanlış bir ilişki, yanlış bir arkadaşlık. İşte burada böyle bir dik duruş sergileyeceksiniz. Kurtulmak, bir şeylerden sıyrılmak gibi diyelim biz buna. İnşallah sevgili dostlarım sıkıntılar içinde kalmayın. Güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Evet. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Sonrasında kartlarımızla bakacağım. Ee, arkadaşlar bugün geldi kartlarım. Ee, evet. Yeni kartlarla ilk kez Yengeç'te, Yengeç burcunda kullandım. Bir de şimdi kullanacağım. İkinci kez. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada karma karışık değil mi? Sizin kafa karışık, kafa zihin bulandı, ne olacak diyorsunuz. Ve bir yere bir şey yetiştirir gibi koşar adımlarla elinizde bir şey var, bir şeyi yetiştirmeniz lazım. Ya da bir şeyin hayatınıza yetişmesi lazım. Acelem var diyorsunuz, bitti yani, sabır bitti. Benim acelem var, bir şeyleri yetiştirdin yetiştirdin, yetiştiremediysen yandık diyorsunuz. Ve burada gözlüğünüz simsiyah. Görmek istemediğim her şeyi yaşattınız ya da yaşadım diyebilirsiniz. İşte bu noktada arkadaşlar koskocaman devasa büyüklükte bir anahtarın olması, bu kadar sıkıntı yaşadım ama ben yine de hayata tutunuyorum, kapıyı açabiliyorum der gibi kocaman anahtarı, sanki han kapısı anahtarıymış gibi kocaman bir anahtar elinizde. Rabbim kilitleri çözsün, hayatınızdaki sıkıntıları gidersin. Ve burada bir de e, Ordu'nun O'su ya da Ö'sü arkadaşlar. Nazilli'nin N'si, Sivas'ın S'si, Kastamonu'nun K'sı ve Van'ın V'si.
Edirne'nin N'si. E, bu harfler var ise isminizde sevgili dostlarım bilgelikten bahsediyor. Ben kendi hayatımı kendim yöneteceğim artık. Ben bilgiliyim. Şimdi her şeyi bilemeyebiliriz. Yaşımız, eğitimimiz, statümüz, kariyerimiz, isterseniz prof olun. Bilmediğiniz mutlaka bir şeyler var. Hayata dair öğrenmemiz gereken bir şeyler var. İşte burada bu harfler var ise sevgili dostlarım çok şanslısınız. Bilgileneceksiniz. Bir konuda bilgilenmek. Belki eğitimle, belki duyacaklarınız şaşırtacak da bir şeyleri öğreneceksiniz. Dedektif gibisiniz maşallah ve burada bir rahatlayacaksınız. Ben bunu bekliyordum zaten. Hani beklediğim bir şey. Şaşırmadım ama yani beklediğim bir şeydi diyebilirsiniz, diyebilirsiniz. Şöyle bir de evet yeni kartlarımızla enerjisi yüksek. Evet. Çok fazla yüksek enerjisi. Ben öyle hissettim. Çok sevdim. Sevgili dostlarım, inşallah güzel bir enerjiyle devam edelim. on dokuz Ağustos izleyenin niyetine. Lütfen takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. E, yorulmayın lütfen, nokta dahi olsa e, mesajınız çok önemli. Yorulmayın, uzun şeyler yazmayın ama küçücük bir nokta dahi olsa lütfen yazın. Evet. İçimdeki her şeyi ışığa doğru dönüştürmeye çalışıyorum. Hani bir dönem vardır, bir dönüş, bir U dönüşü yaparız bazen gittiğimiz yoldan. Yanlış olduğunu fark ederiz. Bir şeyleri, bir şeylerin yanlış olduğunu fark edebilirsiniz. Kendimi geliştirmek, hayatın bana getirdiklerini kucaklamak ve karanlığı aydınlığa dönüştürmek için çalışıyorum. Güçlenmeme izin veriyorum deyin lütfen. İzin verin bazı şeylere. Bırakın el alem ne demiş, o ne demiş, bu ne demiş. Kafaya takıp kendi enerjinizi bozmayın. Adım adım bir şeylere gideceksiniz. Bakın. Adım adım yazıyor. Adım adım gideceksiniz. Önünüzdeki dağı görüp biz dağa küsmeyiz hiçbir zaman. Biz o dağa doğru yürürüz. Ve burada kendimi her seferinde küçük bir adım atmaya adadım. Ama artık mevcut olan durum onu göstermiyor. Benim bir şeyler yapmam lazım, durmamam lazım. Odaklanarak ilerlemem lazım diyeceksiniz. Ve ilerleme kaydediyorum diye kodlayın lütfen. Böylece yaşam rahatlığımı yeniden kazanacağım diyebilirsiniz. Belki mal kaybı oldu, para kaybı oldu, belki eviniz, düzeniniz, ayrılıklar yaşadınız, kayıplar verdiniz. Şimdi biz bu kayıpların içine gömülür kalırsak vay bizim halimize arkadaşlar. Birbirimize destek olacağız. Ve burada ben sevginin bir ifadesiyim ve güneş gibi parlıyorum deyin. Çünkü siz anneliği temsil ediyorsunuz. Beni izleyen bey de olabilir, baba da olabilir. Anaç bir tavırda, doğurgan, sağlam, köklü Bir yatırım yapabilirsiniz, bir eğitim alabilirsiniz, çocuklar yetiştirebilirsiniz. Hiç önemli değil, kendinize göre lütfen yorumlayın. Ama burada içimdeki ışık benim gücüm ve hazinemdir deyin. Siz zaten bir hazinesiniz. Allah bizi bu dünyaya göndermiş, nasibimizi, rızkımızı bir şekilde veriyor çok şükür. Ama burada sezgilerim bana kim olduğumun mucizesini ve iyiliğini keşfetmem için rehberlik ediyor diyeceksiniz. Ve siz birilerine de rehber olacaksınız. Birilerine de önder olacaksınız. Bir şeyleri anlatmak, bir şeyleri öğretmek, bilgilerimiz doğrultusunda tabii ki bir şeyleri öğretebiliriz. Ve burada bir küslük, bir dargınlık, ilişkilerde bir kopuş, ne oldu bize, nereye gidiyoruz biz, ne oldu derken burada bir korkular sizi sarsmasın. Böyle bir korku var, bir endişeli bir tavrınız var ve kendinize geleceksiniz arkadaşlar. Meydan okumayı kucaklayın lütfen. Karşınızdaki kişi kim olursa olsun gidip pataküte girin, girişin demiyoruz. Ama burada sakin bir şekilde düşünmeye, kararlar almaya ihtiyacınız var. İçsel sessizliğinizi böyle bir koruyorsunuz bu aralar. Huzurum bozulmasın, sabredeyim, bir şeyler olmasın, evlatlar mutlu olsun, çocuklar mutlu olsun derken bir şeyleri yutkuna yutkuna boğazınızda, çakralarda bir düğümlenme olmuş arkadaşlar. Ve burada e, sevgili dostlarım, birisi bana kafayı taktı diyorsunuz. Ben rahatsızım bu durumda. Tam böyle ilişkiyi koparacak kişilerle bir daha görüşmem, yapmam, etmem gibi büyük sözler de kullanmayın. Büyük sözler söylemeyin lütfen. Burada yapmam dediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Tamam, kendinize güveniyorsunuz. Ama böyle bir değişim yapabilirsiniz. Gidin yüzde yüz bir değişim zaten olmaz. İnsanın bir fıtratı vardır, yani yapı, yapısı vardır. Aileden gelen e, bazı genlerle alakalı karakteri vardır. Ama siz burada bir şeylere uyum sağlamak zorundasınız. İnsiye olmak zorundasınız. O uyumu yakalamak zorundasınız. Ve ne olur yakalarsak bu duruş, hayatınızdaki bu duruş, negatiflikler hepsi gider. Ve burada bir e, ilerlemeden bahsediyor. İlerleme yaşayacaksınız. Allah'ın izniyle tabii ki. İlerlemeler sizi güzel yollara, güzel yerlere götürür Rabbimin izniyle. Gittiğiniz yere ışığınızla gidiyorsunuz. Işık enerjisi. Ben parlıyorum, ben enerjiyim. Enerjimden herkesin de faydalanmasına izin veriyorum diyebilirsiniz, diyebilirsiniz. Şöyle bir de klasik kartlarımızla bakalım. Dünyam değişecek diyorsunuz. Ben değişim istiyorum hayatımda. Şimdi değişimi istemek farklı bir şey. Bir de çaba göstermek farklı bir şey tabii ki. Burada belki bir operasyon, estetik operasyonlar, sağlığınızla alakalı operasyonlar da Geçirebilirsiniz ya da geçirecek olan birisi de olabilir evde. Onu belirteyim. Ama burada ruhum özgür değil abla diyebilirsiniz. Ben sanki boğuluyormuş gibi geliyorum. E, kendi kendime öyle hissediyorum pardon. E, ve hayatı dışarıdan izliyorum diyebilirsiniz. Belki sevdiğimi birisi çaldı, benim elimden aldı. Şüpheleniyorum, bir şeyler oluyor sanki, arkamdan birisi bir işler çeviriyor, iki yüzlü insanlar etrafında diyebilirsiniz. İşte burada bir duruş sergilemelisiniz. Kendi kaderimizi kendimiz belirleyeceğiz ve burada yeni başlangıçlar yapacağız. Biz bazen deli gibi davranabiliriz. Bazen e, üstün zekalı, çok zeki olarak da davranabiliriz. Hiç kimseyi takmayabiliriz. Hassas bir yapıya da sahip olabiliriz. Ama biz içimizdeki sevgiyle, emin adımlarla, gururlu bir şekilde kafamız dik ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve burada bir anne duası almaktan bahsediyor. Anne konuları gündemde olabilir. Ve bir yerden bir para bekleniyor. Bir miras olabilir, yatırım yaptığınız bir yerin değerlenmesi olabilir. Ama bir değerlenme olacak inşallah hayatınızda. İkilemdeyim, şu anda ne yapacağıma karar veremiyorum. İletişiminiz çok kuvvetli. Bir de olgunlaşma evresi, olgunlaşma devresi var burada. İnşallah olgunlaşıp o biz bağdaki e, üzümleri hep beraber toplarız, yeriz inşallah. Üzümler olgunlaşmış arkadaşlar. Ve burada bir doğumun gerçekleşmesi, birken beş olması, beşken on olması, bir çoğalıp büyümek, ailenin genişlemesi, hayatınıza yeni insanları almanız, maddi anlamda kazanımların doğacağını, gün yüzüne bazı şeyler çıkacak. Ve burada yalnızım abla, ben hayatıma birini alır mıyım, tanışır mıyım, olur mu, güvenemiyorum, bana açılır mı derken buyurun burada açılacak birinden bahsediyor. Rabbim karşınıza güzel insanlar getirsin. Yolunuz, bahtınız açık olsun sevgili dostlarım. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alınız. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum dipnot olarak. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.